Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Hancı başlıyor. Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Hangi açılıyor?
Parçalı bulutlu soğuk bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Ben Deniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 28 Kasım 2022 Pazartesi gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancıyla da yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra bu kanalı eşe dosta tavsiye etmeyi, bölümleri izleyip altına yorumlar yapmayı ve en sonunda da like atmayı unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dilerseniz programımıza her daim destek veren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina, çıt çıt makinesi, saç gövde, ekonomik model KM400S. 10 yıl yedek parça temini, %100 yerli üretim. Aksesuar, çakma makinaları. Makinamız tekstilde kullanılan tüm çıt çıt çakma işleri için uygundur. 0212 519 53 89 www.kanmak.com.tr. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Rabiül Ahir'i bitirdik. Bugün 4 Cemazilevvel 1444 yeni ayın herkese mübarek olmasını diliyorum inşallah. Artık 3 aylar çok yaklaştı. 2 ay sonra Ocak 22'de Allah nasip ederse 3 aylar başlayacak. Şimdiden ümmeti Muhammed'e hayırlara vesile olmasını dileyelim inşallah. Sırada hancının bohçası var.
Hancının bohçası.
Hancının Bohçası 233. bölümde bugün Hazreti Ebu Talib'in sevgili Peygamberimizle Hazreti Ali'ye rastlaması adlı hikayeyle inşallah birlikte olacağız. Bugün ilk bölümü paylaşacağız. Önümüzdeki hafta Allah nasip ederse ikinci bölümle nihayete erdiririz diye düşünüyorum. Şimdiden dilimiz sürçer ise affola. Sevgili Peygamberimiz namaz vakitleri yaklaşınca Mekke'nin dışına çıkardı. Hazreti Ali Keremullahi Veçe'de ne babasına ne de amcalarına ne de halktan hiçbir kimseye duyurmadan sevgili Peygamberimizle birlikte giderdi. Orada namazlarını kıldıktan sonra akşama doğru dönerlerdi. Bir müddet böylece devam ettiler.
Bir gün Hazreti Ali Keremullahi Veçe'nin annesi Fatıma Hatun, kocası Ebu Talib'e Hazreti Ali'nin sürekli sevgili Peygamberimizin yanına devam ettiğini görüyorum. Senin başına Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından oğlun hakkında güç yetiremeyeceğin bir iş gelmesinden korkuyorum der. Hazreti Ebu Talip, demek oğlun bana bunun için mi görünmüyor der. Ve hemen sevgili Peygamberimizle Hazreti Ali'nin peşine düşer. Onlara Ebu Düp Vadisi'nde ilkindi namazlarını kılarken rastlar. Sevgili Peygamberimize, ey kardeşimin oğlu, senin edindiğini gördüğüm bu din ne dindir der. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Ebu Talib'e, ey amca, bu Allah'ın dini, meleklerin dini, peygamberlerinin dini, babamız Hazreti İbrahim'in dinidir ki Hazreti Allah beni onunla bütün kullarına gönderdi. Ey amca, öğütleyeceğim doğru yola davet edeceğim kimselerden buna en çok sen layıksın. Bu yoldaki davetimi benimsemeye ve bana yardımcı olmaya da sen herkesten daha layıksın der. Ve onu putlara tapmaktan vazgeçmeye ve Allah'ın birliğini tanımaya davet eder. Evet, burada bugün 3 nokta koyalım. Gelecek bölümde Allah nasip ederse ikinci ve son bölümle hikayemizi tamamlarız. Haksan Makina 0212 567 33 31 Topçular Bayrampaşa. Makine marketiniz Haksan Makina. CNC ve Universal takım tezgahları, saç işleme makinelerinin yeni ve ikinci el satışını gerçekleştirmektedir. Daha detaylı bilgi için www.haksanmakina.com.tr.
Hancının bohçasından.
Yolcusunuz herhalde. Yol sırat-ı müstakimdir hancı. O yolda yolcuyuz. Hakka varmayı dileriz.
Hiç vakit kaybetmeden dilerseniz programımızın ikinci bölümü olan Enes Malik'e bir göz atalım. Bakalım Enes Malik bizlerle hangi güzel hadis-i şerif paylaşacak? Birlikte izleyelim.
Enes'in köşesi başlıyor.
Enes'in köşesi.
Yeni bir Enes'in Köşesi'ne hoş geldiniz. Size güzel bir hadis paylaşacağım. Gizli yapılan günahın tevbesini gizli yapınız. Aşikare yapılan günahın tövbesini aşikare yapınız.
Enes'in
Enes Malik'in paylaştığı güzel hadis-i şeriften sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Biraz hava kapalı ama yine bu güzel bahçemizden sizlerle birlikte olmanın keyfini şahsen ben yaşadım. Umarım sizler de ekran başında bu güzel bahçemizin keyfini sürerekten izlemiştirsiniz. Veda sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, öncesi sonrası olmayan, her daim var olan varlığın sahibine, Allah'a emanet olun.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Hancı verdi. Han kapatı kapanıyor.